Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir çiçek videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar çok soru geldi. Çiçekleri ne zaman sulayalım? Bakımını nasıl yapalım? Bununla ilgili gerçekten çok soru geldi.
Barış çiçekleri aslında
biraz ilgi ve bakım isteyen bir çiçek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaprakları solmaya başlamış ve susuz kalmış bir çiçek. Yaklaşık dört beş gündür susuz kaldı arkadaşlar. Çiçeğin susuz olduğunu, su ihtiyacı olduğunu nereden anlarsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Yaprakları bakın. Şöyle gördüğünüz gibi kendi içinde dönmeye başlıyor. Yani çiçek kendini aslında ben susuzum diye belirtiyor ya. Bu da bir canlı yani. Bakın yaprakları iç taraftan özellikle kendini şöyle bakın arkadaşlar. Bu en belirgin özelliği. Şu şekilde yuvarlak yuvarlak hale getirir. Aslında bu susuzluğa karşı kendini bir korumaya alıyor. Yani biraz direncini yükseltmek için kendini kapatıyor diyebiliriz arkadaşlar. Susuzluktan güzelliğini saklamış. Şimdi bir su vereyim. Şu özellikle şu yaprakları kapalı olanları göreceksiniz. Hepsi açacak. Bu susuzluğunu arkadaşlar, susuzluğunu belirtiyor. Ha bu kadar da susuz bırakmayın. Bırakmasanız iyi olur. Ben bırakmak zorunda kaldım. Kapalıydı o da. Şu malum süreçlerden bakamamıştım. Çiçeğin olduğu yer kapalıydı. Yaklaşık neredeyse belki dört beş günlük, dediğim gibi belki bir haftalık susuz kalmış. Ha ölür mü? Ölmez. Açacağız biz bunu arkadaşlar, bakın. Hadi şimdi su verelim. Tek taraftan suyu vermemeye çalışın. Aşağı döküldü arkadaşlar. Tamamdır. Bu arada en kısa zamanda da bir çoğaltma videosu çekerim. Bakın altta nasıl çoğalmış görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan bayağı bir kök alırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Her birini bir kök haline getireceğiz ve yaklaşık bir çiçekten hiç yoksa altı yedi tane kök çıkaracağıma eminim. Güzel bir saksılar bulup toprak ayarlayayım. Güzel bir barış çiçeği nasıl çoğaltılır diye bir videoda gelebilir.
Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.